Merhabalar, ben Özgür Maral. Hazır geri gelmişken girelim, sonra e, gecikme olmasın. En son bu gösterdiğimiz beş, on üç, yirmi bir ortalamasının parabolik desteğiyle çalışan bir yatırım stili. Az sonra bunu daha basit bir hale getirip öyle de denemeleri göstereceğim. beş yirmi iki vardı benim e, çalıştığım, oldukça işe yarayan. Bunun daha basitleşmiş bir hali olabilir. Onu da beraber yapmış olacağız. Ee, henüz kanalımıza abone olmayan arkadaşlar bugün altı Mayıs tarihinde abone olabilirler. Bildirim zilini açarlarsa sevinirim. Evet arkadaşlar, ikili opsiyonlar yapıyoruz. İkili opsiyonlar riskli sistemlerdir. Bu uyarıyı da yapmak istiyorum ve yatırım tavsiyesi lütfen saymayın. Şimdi birinci adım. Şimdi beş diğer on üç ve yirmi bir ortalamayı kesmiş ama ilk e, adımında çok hani kaliteli gitmediğini düşünüyorsanız ikinci adımı atmamız gerekebilir. Bakalım bunu kaç adımda alacağız, beraber izleyelim, görelim. Gayet durağan gidiyor şu an. Yaklaştı bizim girdiğimiz yere ama yetişmedi. Dolayısıyla ikinci adımı atabiliriz. Parabolik üstten açmış. beş, on üç ve yirmi birin uzağında. Ve bu ikinci adım. Az sonra bunu iyice basitleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Yine yukarı doğru gidiyor. Paniğe düşmemek gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir mum sonsuza kadar uzamaz veya düşmez. Önemli olan bu kontrolleri iyi yapmak. Çıkış ve iniş sendromlarını iyi tartmak üzerine kurulu. İşte bu ikinci adımdı. Şöyle ben bir yetmiş dolar koyayım üçüncü adıma. Hiçbir sistem, yöntem yüzde yüz kazandırmaz. İyi olanlar vardır, işe yarayanlar vardır. Buna göre hareket etmekte fayda var. Son anda bakın yine kaçırdı. Bakalım nereye kadar bunu dayanacak. Üçüncü adım. Bu adımda almayı düşünüyorum. Şimdi otuz saniyenin gerisinde artık aşağı doğru bir iniş başlayacak. Demeye kalmadan başladı, başlamış oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız önemli. on binler ligine çıkmak istiyorum ben de. Dolayısıyla bir abonelik bir aboneliktir. Ee, bu konuda Desteğinize her zaman ihtiyacımız var. Derken son yedi saniyede tekrar bir yukarı doğru. E şimdi artık dört adım, son bir dördüncü adım atalım gecikmeden. üç dört adım atabiliyoruz. Daha küçük tabi minimal girilebilir. bir, beş, üç, beş dolar, on dolar gibi. Son otuz saniyeye girdik. Bakalım bu sefer yüzümüzü güldürecek mi? Son yirmi saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yüzümüzü kara çıkarmadı. Dördüncü adımda aldı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu işi biraz e, kolaylaştıralım. Bu S M A'lar biliyorsunuz. Şunu iptal edelim. S M A'nın biri beşte kalsın. Biri yirmi bir veya yirmi iki kullanabiliyorum. Hadi yirmi birde kalsın diyelim. Parabolik sarda yine devam etsin. beş yirmi bir yine arayacağız. Bakalım başka şıklar. Yine bir dakikada tutalım. Şuradan yeni yeni kesmeye başlamış ama biraz ayrılması lazım. Buradan başka bir çift bakalım daha net. A U D Japon yeni. Halen yukarı desteği var ama aşağı doğru da dönmeye çabalayan bir şey. Bak az sonra gelebilir. Buradan girip güzel bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Az sonra bu burayı kesebilir. Parabolik zaten üstte. Bekletmeyelim. Tekrar buraya döndük. Euro dolar. Başka bir çift. Euro Japon yeni. Çok iç içe yani şuralar görüyor musunuz? Kararsız bir tutum var.
AutoCAD gayet iyi gözüküyor. Zaman elli beş girdik. Bir dakikalık yatırıma gireceğimize göre. Abonelik önemli arkadaşlar. Şuradan tıklarsanız ee, on binler ligine beni de götürmüş olacaksınız. Sizlerin desteğiyle, yardımıyla olmuş olacak. Bunun için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Elleriniz dert görmesin. İlk adımda gelmek üzere görüyorsunuz. Yani bunu beş yirmi bir olarak da yapılabilir. on üç aradan kaldırıp. Peki son bir tur atacağız. Tekrar girdik. Girememişiz. Şimdi mi? Evet, şimdi girdik. beş yüz yirmi bir modeli de böyle. Evet, bu ikili opsiyonlardan e, para kazananlar oldu. Kazanılabiliyor. Kaybedenler de oluyor. Onun için dikkatli olun. Riskli sistemler olduğunu söyle, söylüyoruz zaten. Yatırım tavsiyesi olarak almayın lütfen. Umarım her şey yolunda gider. Şimdi bu birinci adımı attık. Son dört saniye. Devam ediyorum. Şu an artık karar aşamasında, ya aşağı inecek. İkinci adımda son on saniye. Burası aşağı parabolik, bu çizgilerin adı. Bunlar hareketli ortalamalar. Evet, ikide de zorladı. Bakalım üçüncü adım.
İnatçı bir düzenle karşı karşıyayız şu an. Ama bakalım bir yerde kırılacaktır. Diğeri de dört adımda almıştık. Az evvel beş on üç yirmi biri yaparken. Son on saniye girdiğimizde yine bir karar aşamasında yedi. Son saniyelerde bile çok şey değişebiliyor. Yeşil de henüz. Üçüncü aşamada almış oldu arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda umarım görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.